Kalite önceliğimiz diyenler için Ceka Elektronik'in katkılarıyla hazırlanan Aksi Tarih başlıyor.
Ve öyle bir hale geldi ki kravat takıp piyano çalan halifelerimiz, ressamlarımız ortaya çıktı.
Kötü bir şey değil ki hocam. İyi bir besteci, iyi bir piyanist, bir padişahın olması veya halifenin olması kötü bir şey mi?
Piyano adı verilen şey Avrupa kültürünün Türkiye'ye getirdiği bir akımdır. Eğer udu, kanunu, tamburu, neyi Avrupa'ya taşımamışsan, seni sen yapan bu müzik enstrümanlarını bir kenara bırakıp piyanoyu alıp yalnızca piyano ile eğitim veriyorsan kötü bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar merhabalar, selamun aleyküm. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugün de sizden gelen sorulara cevap vermek için buradayız ve bu soru cevap biçimi siz istiyorsunuz, biz bunu cevaplıyoruz biçiminde olduğu için devam edecek. Ne işleyeceğimizi biz değil siz karar veriyorsunuz. Biz de buna eyvallah diyoruz. Kamera arkasındaki kardeşim Ömer Faruk soruları hazırlamış ve şu an beni bekliyor. Ömer Faruk, ilk sorumuz nedir kardeşim?
Osmanlı son dönemlerinde batılı tarzında eğitim her yere sıçramış. Öyle ki Osmanlı şehzadeleri bile batı tarzında eğitim almışlar. Bu yozlaşma değil de nedir?
Bu soruyu soran kardeşim her kimse valla doğru söylüyor. Her alanda batılılaşmak çabası aslında Cumhuriyet'in Atatürk ile başlayan reformlar sürecinde devrimler ışığında Cumhuriyet'in bir politikası değil. Yani batılılaşmak bir Cumhuriyet ürünü değil. Osmanlı Devleti'nin tanzimatı zorlayan bürokrat ve sosyolojik yapısının ve tanzimattan sonra var ola gelen sosyolojik ve toplumsal yapının bir gereği olarak, bir zorunluluk olarak görülmüştür. Lale Devri'nden itibaren Batılı denilen bir adamın var olduğunu, Batılıları nasıl ne yediklerini, ne içtiklerini, nasıl giyindiklerini merak eden bir bürokrat taifesi ortaya çıkmış Osmanlı İmparatorluğu'nda. Öyle ki bir dönemler on altıncı, on yedinci ve belki de on sekizinci yüzyılın başına kadar olan dönemde Alaturka adı verilen Türk gibi yemek, Türk gibi giyinmek, Türk gibi içmek, Türk gibi oturmak, evleri Türk gibi tefriş edip eşyaları bir Alaturka, bir şark köşesine benzeyen bir oda yapmak ve orada oturmak Avrupalılarda bir modaydı. Alaturka deniyordu bu döneme. Ne olduysa bir şey oldu. Biz düşmana yenildikten sonra düşmana olan hayranlığımız arttı. Öyle bir arttı ki bu artış Osmanlı Devleti'nin bütün eğitim felsefesini yerle bir etti. Ne diyor Aliya İzzetbegoviç rahmetli? Bilge Kral demeyin sakın ha. Bilge Kral çok kötü bir tabir ve Aliya İzzetbegoviç üstadımızın, önderimizin, liderimizin, İslam ordularının Batı cephesi komutanı olan Aliya İzzetbegoviç de Bilge Kral olmayı reddediyordu. Ona biz Bilge Lider diyelim illa bilgeliği kullanacaksak ya da yalnızca Batı cephesi komutanı, İslam ordularının Batı cephesi komutanı diyelim. Allah zaten onu ödüllendirmiş olacaktır. Aliya İzzetbegoviç diyor ki düşmana yenildiğin zaman yenilmezsin. Düşmana benzediğin zaman yenilirsin. Biz Hem cephede düşmana yenildik hem de sosyolojik yapıda düşman gibi giyinmeye, düşman gibi yeme içmeye başladık. Alaturka modalar bitti. Alaturka gibi hayatlar bitti. Alafranga gibi hayatlar başladı. Alafranga biçiminde Frankler gibi, gayrimüslimler gibi yemek, gayrimüslimler gibi içmek, gayrimüslimler gibi hayat yaşamak, gayrimüslimler gibi ev tefriş edip mobilyaları ona göre döşemek artık bizde bir aşağılık kompleksi kaplamış. Bu kompleks bizi batılı adam gibi yaşamaya itmiştir. Bunun sonucu mesela Lale Devri'nde ya bu gavurlar acaba ne iş yapıyor diye mesela üçüncü Selim tarafından yirmi sekiz Mehmet Çelebi isminde bir adam tutmuş Paris'e elçi olarak gönderilmiştir. yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Paris'e elçi olarak gitmesi aslında düşmanı tanımaya çalışmaktan öteye gitmemiştir. Ondan sonra tahta, yani ondan hemen sonra değil, üç beş padişah sonra tahta çıkan üçüncü Selim Yusuf Agah Efendi isminde bir adamı Londra'ya daimi elçi göndermiştir. Artık Gavuristan adı verilen Batı dünyası bizim dünyamız tarafından tanınmaya başlanmış. Elçiler gönderilmiş. Ne idip ne içmedikleri anlaşılmış, araştırılmış. Ne yedikleri, ne yemedikleri, ne giydikleri, ne giymedikleri, nasıl oturup nasıl kalktıkları merak edilmiş ve araştırma yapmak için insanlar gönderilmiş. İşte o andan itibaren karşımızda artık yenilmesi, cephede burnu sürtülmesi gereken bir Batı dünyası yok. Özenilen, taklit edilmesi gereken bir Batı dünyası var ve Tanzimat Fermanı'ndan sonra biz o Batı dünyasına köle olduk, ram olduk, o Batı dünyası gibi olduk. Nitekim Abdülmecit Han'dan sonra Osmanlı Sarayı'nda batılı tarzda giyinmeler başlamış. İkinci Mahmut sarığı bırakmış, fes giymiş, takım elbiseler sarayda giyilmeye başlanmış. Abdülmecit'ten sonra bürokraside kravat adı verilen bir hırvat boyun bağı takılmaya başlanmış. Abdülhamid Han, Sultan Vahdettin, Mehmet Reşat, beşinci Murat, Abdülaziz gibi insanlar kravat takmışlardır. Bu tamamen artık batılı gibi olmaya çalışmanın sarayın en tepesinde, devletin en tepesinde bile karşılık bulduğunu göstermektedir. Abdülmecit Han'ın uygulamış olduğu bir ferman ile şehzadeleri olan Muratlar, Abdülhamitler, Abdülazizler, Reşatlar, Vahdettinler, Süleyman Efendiler, Burhanettinler, Kemalettinler, bir sürü Osman Selahaddinler, Yusuf İzzettinler, bir sürü şehzade Avrupalı gibi eğitim almıştır. Avrupa'yı tarzda giyiniyorlar, Avrupa'yı tarzda piyano çalıyorlardı.
Hocam bu Avrupa'ya eğitim ne? Yani Osmanlı'da olan neydi de Avrupa'ya eğitim ne?
Avrupalıların müfredatını almak, Avrupalıların alfabesiyle eğitim yapmak, Avrupalılar gibi giyinmek, Avrupalılar gibi yemek molaları vermek, Avrupalılar gibi enstrümanlar çalmak. Yani Abdülhamid Han, yani Abdülmecit Han'ın şehzadesi olan Abdülhamid Han bir piyano virtüezi. Bir sürü piyano eseri var, bestesi var. Abdülaziz Han Segah Sirto, Hicaz Mandıra yapmış. Bak Segah Sirto. Müzik verebiliyor muyuz? Vermeyelim, telif olur. Şimdi sevgili dostlar, biz telif yememek için herhangi bir müzik veremiyoruz. Fakat siz Abdülaziz Han Segah Sirto yazın ya da Hicaz Mandıra yazın. Bakın neler çıkıyor karşımıza. Kemal Sunal'la birlikte bizim bildiğimiz o müzikler aslında Abdülaziz Han'a aitmiş. Diyorlar ki ya sen ne cahil müzikler yapıyorsun. Bak Türk usulü Alaturka tarzı yaptığı müziklere ne cahil yapıyorsun diyorlar. Bunun üzerine o da diyor ki batılı tarzda müzik yapmak mıdır aydınlık? Alın size aydınlığın kralı diyor. La Gondole Bargello yazın YouTube'a ya da Valse Davet Abdülaziz yazın. Bakın neler yapmış. O günlerde Galisto Gutelli Paşalar yazın. Onların YouTube'daki müziklerini dinleyin. Abdülmecit Han döneminde bu paşaların Avrupa'yı tarzda müzikleri her tarafa yayılmıştı. Şimdi sarayda var olan yenilikler önce paşalara yansır, vezirlere yansır. Paşalardan ve vezirlerden beylere iner. Beylerden iş adamlarına, patronlara, bak elim burada başladı örnek. Bak buralara geldim. Sarayla alakası olan iş adamlarına, zenginlere iner. Onlardan da halk tabakasına iner. üç beş yıl, on yıl sonra en tepede görülen değişiklik en altta halk kitlesi arasında yaygın olur. Belki Üsküdar, belki Eyüp, belki Fatih bölgesindeki mütedeyyin muhafazakar semtler muhafaza etmeye, manevi birliklerini ve kültürlerini muhafaza etmeye devam etmişlerdir. Ama fakat lakin toplumun geneli saraydan başlamak üzere var ola gelen bu yenilikçi ve tanzimat dönemi mantığıyla ortaya çıkan batıya yöneliş eğilimini bütün toplumsal bir platformda her yerde görmek mümkün oldu o andan itibaren. Soru çok güzel. Hem sarayda şehzadelere hem de halk içerisinde bütün halka Avrupa'yı tarzda eğitim verildi. Bu da bizi özümüzden koparttı. Avrupalılaşmaya çalışmak en başta sorunun başında söylediğimi sorunun sonunda bir daha söylüyorum. Bu soruyu soran güzel sormuş. Maalesef sarayın en tepesindeki insandan dejenerasyon süreci bir süre sonra başlamış, aşağılara kadar inmiş. Sarık takan Avrupalı bir kral yokken kravat takan padişahlarımız bulunmaktadır. Kravat bizim olmayan bir kültürdür. Kravat takıp piyano çalan halifelerimiz, ressamlarımız ve öyle bir hale geldi ki
İyi bir besteci, iyi bir piyanist, bir padişahın olması veya halifenin olması kötü bir şey mi?
piyano adı verilen şey Avrupa kültürünün Türkiye'ye getirdiği bir akımdır. Eğer udu, kanunu, tamburu, neyi Avrupa'ya taşımamışsan, seni sen yapan bu müzik enstrümanlarını bir kenara bırakıp piyanoyu alıp yalnızca piyano ile eğitim veriyorsan kötü bir şey.
Avrupa'daki piyanistler arasındaki karşılığı ne peki? Var mı böyle bir mesela sıralama gibi bir şey? Mesela teniste falan oluyor ya.
Wagner gibi diyorlar Abdülhamit Han'a. Wagner gibi. Yani Wagner çok ciddi bir piyanisttir. Wagner kadar piyano çalardı.
deniyor.
Hocam Abdülhamit aslında marangoz değil miydi?
Marangoz onun hobisi. Bütün padişahların bir mesleği vardır. Padişahlığın dışında hobi olarak yaparlar. E bir de kendi eğlenceleri vardır. Abdülhamid Han iyi bir piyanisti. Piyano iyi çalardı ama mesleği marangozluktu. Marangozluk onun mesleği. Piyano ise onun eğlencesi. Meşk yapma ortamı. Kravat takmak. Kravat bizim mi? Bizim kültürün mü?
Değil.
Kravat takan padişahlarımızın varlığı neyi gösteriyor? Bizim tarihi kimlik olan kıyafetlerimizin bırakılıp batılı gibi giyinmeye başlamamız. Kaftanı bırakıp ceket giymemiz. Bak bende şu an ceket var. Bu ceketi padişahlar da giydi. Ceket giymemiz neyi gösteriyor? Avrupa'ya doğru meylettiğimizi, Avrupa'ya doğru kaydığımızı gösteriyor. Ve bu da maalesef bizim kültürel anlamda sonumuzu getiren en önemli unsur olmuştur. Sevgili dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah fırsat ve ruhsat verirse bir sonraki bölümde başka bir konuyu konuşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun.
Ceka Elektronik Aksi Tarihi sundu.